Kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde çiçekleri solan 3 orkide var. Bu orkideleri çok uygun fiyata aldım. Marketlerde çiçekleri solan orkideleri çok indirimli bulabilirsiniz. Bu orkideleri sıfırdan bir toprağa nasıl ekmemiz gerekiyor ve nasıl bir bakım yapmamız gerektiğinden bahsedeceğim. Ve aynı zamanda bu 3 orkideyi birleştireceğim. Hemen sizlerle nasıl yapmak istediğimi gösteriyorum. İlk olarak orkideleri dezenfekte edebilmek ve vitamin desteği sağlayabilmek için limon kullanacağım. Yarım limonu ihtiyacım var. Yarım limonu sıkıyorum. Bir kase dolusu su var ve bu suyun içerisine sıktığım limon suyunu döküyorum. Orkidelerimi şimdi ilk bakımlarını yapacağım. Bunun için üzerlerindeki poşetleri çıkarıp solan çiçek dallarını da budayacağım. Gördüğünüz üzere yapraklar sararmış ve toprağın üst kısmı küflenmiş. Bunun nedeni çok fazla su verilmesinden kaynaklanmış. Bu tarz orkidelerde genelde gövde kısmında siyahlık da olur. Bu bir mantar hastalığı başlangıcıdır. Hem de yapraklarda sararma olur. Bu yüzden orkidelere asla çok fazla su vermeyin ve mutlaka kök rengine göre su vermeye çalışın.
Çiçek dallarını budadım ve şimdi saksıları çıkarıyorum. Saksıyı çıkarırken hafif sıkarak çıkarmaya çalışın. Böylelikle köklere zarar vermemiş olursunuz. Daha önceden hazırlandığım limonlu suyun içerisine ilk olarak orkidenin yapraklarını 5-6 saniye bu şekilde tutarak daldırıyorum. Bu işlemi bütün orkidelere uygulayacağım. Yaprakları 5-6 saniye bu suya daldırdıktan sonra orkidenin toprak kısmını suyun içerisinde bekletiyoruz. Böylelikle hem vitamin desteği sağlayacağız hem de orkide toprağı yeterince dezenfekte olmuş olacak. Özellikle bu orkidelerin üzerindeki topraklarından ayırmadım. Çünkü orkide kendi toprağıyla beraber ekildiği zaman çok daha hızlı büyür. Bu yüzden bunu bir püf nokta olarak sizlere de belirtmek istiyorum. Bu suyun içerisinde orkideleri 1 saat bekleteceğim.
Bir saat limonlu suyun içerisinde beklettiğim orkideleri şimdi çıkarıyorum. Orkide yaprak aralarına biriken suyu bir pamuk yardımı ile alıyorum. Böylelikle fazla suyu almış olacağız. Bu önemli. Şimdi bu orkideleri yeni saksısına ekeceğim. Bunun için bir şeffaf saksı tercih ettim. Sizler de şeffaf saksı bulabilirseniz bu şekilde altı delikli bir orta boy saksı kullanabilirsiniz. Ve altı içinde tabak kullanıyorum. Böylelikle orkideleri sularken fazla suyu bu tabağa süzecek. Ve orkide toprağı olaraktan da Hindistan cevizi torfu kullanıyorum. Gördüğünüz üzere yumuşak ve Hindistan cevizi torfu. Sizler isterseniz çam kabuğu ya da Hindistan cevizi kabuğu ya da kil bilyesi kullanabilirsiniz. İlk olarak bu Hindistan cevizi torfunu en alta koydum. Şimdi orkidelerimin topraklarını biraz gevşeterek koyacağım. Bu işlem orkidemizin yeni saksısına, toprağına alışmasını kolaylaştıracak. Özellikle bu şekilde üzerinde aldığım toprak ile ekiyorum. Bu da yine saksıya adapte olmasını hızlandırır.
Orkideleri sabitlemek için kendi çubuklarını kullanıyorum. Böylelikle orkidelerimizi daha iyi bu saksıya ekebiliriz. Ve bu işlemden sonra orkideleri ikinci olarak yosun kullanacağım. Ben genelde bu tarz ekimlerde mutlaka yosun kullanıyorum. Çünkü yosun orkidenin kök çıkarmasını kolaylaştırır ve su tutma kapasitesi yüksektir. Nem dengesini sağlar. Orta kısmına bu şekilde kendi topladığım yosunları koyuyorum ve daha sonra tekrardan yine üzerini toprak ile kapatacağım. Orkidelerimi ektim ve artık yeni saksısında hazır. Son aşama olarak su veriyoruz çünkü toprağı kuruydu. İlk kullandığım limonlu suyun içerisine tekrardan koyuyorum ve bu suda bir 15 dakika bekleteceğim. Böylelikle orkide toprağa da yeterli suyu alacak. Ve bu sırada orkidemin üst toprağında biriken toprakları ve kirleri de bir pamuk ile temizliyorum. 15 dakika sonra artık orkideyi bu sudan çıkarıyorum. Yeterince toprak suyu çekti. Şimdi süzebilmesi için alt tabağını kullanacağım. Alt tabağın içerisine koyuyorum. Bu işlemden sonra orkideye mutlaka ayda bir kere sıvı bitki besinleri verebilirsiniz. Kanalımdaki gübrelerden verebilirsiniz. Ve aynı zamanda kış ayında olduğumuz için direkt pencere kenarına koymanızı tavsiye ederim. Bol ışık alması gerekiyor. Orkideler ne kadar fazla ışık alırsa gelişimleri o kadar hızlı olur. Şimdi sizlere aynı yöntemle uyguladığım ve sonuç aldığım orkidelerimi de göstermek istiyorum.
Bu orkidem geçen yıl aynı yöntemle ektiğim bir orkidem ve gördüğünüz üzere hem yaprakları şu anda bir yıl içerisinde çok hızlı bir şekilde büyüdü, hem de bol bol çiçek dalları çıkardı. Orkideleri bu şekilde birkaç orkideyi bir araya getirip ekebilirsiniz. Kesinlikle çok iyi sonuçlar alabilirsiniz. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz bana destek olmak için hemen beğen tuşuna basıp kanalıma da abone olursanız çok mutlu olurum. Aynı zamanda videolarımı sevdiklerinize paylaşarak daha fazla kişiye ulaşmasına da yardımcı olabilirsiniz. Sizlerle orkidelerimin aylar içerisindeki gelişimlerini paylaştım. Videomu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.